Fikirtepe Platformu aslında Fikirtepe'yi sahiplenmek adına kurulmuştur. Ve Fikirtepe Müteahhitler Platformu değildir bakın. Fikirtepe Platformu diye geçer ismin olarak. Arka tarafta Fikirtepe Kentsel Dönüşüm Derneği diye resmi bir derneğin sahiplendiği, Fikirtepe adına, Fikirtepe'de çalışan, iş yapan, Fikirtepe'de yatırım yapmak isteyen, Fikirtepe'yi kalkındırmak isteyen herkesi bir araya toplayıp fikirlerinin paylaşılmasını imkan sağlamak için kurulmuş olan bir platformdur Fikirtepe Platformu. İşte 2010 yılında ilk haberini yayınladığınız zaman çok enteresan. Diyorsunuz ki burada gecekondular milyon liranın üstüne çıktı. Burada 80-100 metrekare arsa sahibi olan birisi işte 80-100 bin liraya dairesini satabiliyor. Yani o dönemde 5 yıl, 5,5-6 yıl öncesinde 80-100 bin lira olan bir daire bugün 1,5 milyon liralık bir daireyle kat karşılığı olarak müteahhitle anlaşıyor. Düşünün kaç kat artmış. Yani burada arsa sahiplerinin çok ciddi bir şekilde devletin vermiş olduğu imkanlar sayesinde zenginleştirilmesi söz konusu. Ama bu zenginleşmenin gerçeğe dönüşmesi için arsa sahiplerinin ve devletin ve müteahhitlerin, bütün paydaşların bir araya gelip tıkanmış sürecin, yanlış olan algının iyileştirilmesi için çalışması lazım. Fark edilmediği için Fikirtepe bu 15 gün 20 gün içerisinde aslında %10 civarında bir fiyat artışı söz konusu Fikirtepe'de. Fikirtepe'de 2016 sonu 2017 başında arsa sahiplerine ve yeni maliklere daire teslimleri başlayacak. 2017'nin ilk çeyreğinde Fikirtepe'de yaşam başlayacak. Bu başladığı noktada Fikirtepe, yani şu an 7.000-8.000 bandında satılan metrekare fiyatı Fikirtepe'de 14.000-15.000 lira bandına ulaşacak. Yani önümüzdeki 8-10 ay içerisinde bu fiyatı bulacağını öngörüyoruz. İstanbul'da başka büyük projeler de var. İşte TOKİ'nin olsun, diğer büyük firmaların olsun, böyle uydu kentler şeklinde bir sürü, siz daha iyi biliyorsunuz, emlak fırsatları var söz konusu. Oradaki fiyatlarla Fikirtepe'deki fiyatları karşılaştırsınlar yatırımcılar.
Ve görsünler nasıl bir fırsat yeri Fikirtepe. Çünkü Fikirtepe bitmeyecek diye bir şey yok. Bakın 5 yılı geçmiş Fikirtepe'nin geçmişte ve bu 5 yıl içinde arsa sahipleri çok ciddi bir şekilde kar etmişler.
Hı hı.
Hani sizin kendi haberlerinize bakın. 2010 yılında ilk yayınlanan haberinize internet sitesinden ben bakıyorum.
Çok doğru. Hı hı.
Yani diyorsunuz ki 80-100 bin lira bir daire.
Hı hı.
Bugün 1,5-2 milyon lira bir daire.
Hı hı. 20 katı.
Ve bu kadar artışı elde eden kişi arsa sahibi. Yani Fikirtepe evet 5 yıl, 6 yıl neredeyse bir süreçte böyle tıkandı, sıkıntılar yaşandı, bir sürü ütopik haberler çıkartıldı.
Hı hı.
Bu haberlerin bir kısmı aslında Fikirtepe'nin gelişmesini engellemek isteyen, Fikirtepe'yi rakip gören firmalar tarafından da çıkartılan haberler.
Hı hı.
Şimdi duyuyoruz mesela bir takım firmalar projelerine lansman yapıyorlar. Lansmanında yani ne alakası var? Fikirtepe'den niye bahsediyorsun? Kendi projenden bahset. Oysa ki kalkıyor diyor ki Fikirtepe'de işler şöyle gidiyor, böyle gidiyor.
Hı
Yani Fikirtepe meyve veren bir firma ister istemez ağzından Fikirtepe'yi kaçırıyor.
hı.
Çünkü Fikirtepe'de bugün her gün aşağı yukarı 20 ile 30 arasında daire satılıyor.
Hı hı.
Fikirtepe'de 35 bin tane daire yapılıyor. 2500 tane ticari alan yapılıyor. Yani bu sebeple Fikirtepe meyve veren, fırsat olan bir yer.
Hı hı.
Şimdi arsa sahipleri bölgede birbirlerini çok etkiliyorlar. Nasıl etkiliyorlar? Mesela biz sizinle arkadaşız.
Hı hı.
Ve diyorum ki işte şu müteahhitle ben daha anlaşmadım. Niye anlaşmıyorsun? Çünkü işte en sona kalayım ben, o müteahhitle pazarlık payım daha yüksek olsun. Fikirtepe'de ortalama oran %55-45 şeklinde.
Hı hı.
Ama siz en sona kalırsanız, mesela diyelim ki 1000 kişi anlaşmış, imza atmış hak sahibi bir müteahhite.
Hı hı.
Siz en sona kalmışsınız ve diyorsunuz ki ben hayır 55 kabul etmiyorum. Şimdi böyle bir haksızlık olmasın diye aslında Çevre Şehircilik Bakanlığımız bir kanun çıkartmış.
Hı hı.
Demiş ki bir adada 2/3 oranında bir topluluk bir müteahhitle anlaştığında aynı müteahhitle aynı oranlarla diğer 1/3 oranı da anlaşmak zorundadır.
Hı hı. 3'te 2 şey.
Evet.
Hı
Şimdi bu kanun eğer uygulansa Fikirtepe şimdiye kadar çoktan bitmiş. Fikirtepe örneğiyle diğer İstanbul'da da zorunlu olan kentsel dönüşüm süreci ilerliyor olurdu.
hı.
Niye bitmedi bugüne kadar Fikirtepe? Bu kanun işletilemedi maalesef.
İşte bunu soracağım. Neden işletilemedi?
Çünkü bu kanunun uygulama safhasında ilk defa Fikirtepe, yani bu kadar büyük bir bölgede uygulandığı zaman, uygulama safhasına geldiği zaman kamulaştırmayı gerçekleştirecek bütçe o dönemin hükümetinde maalesef yoktu. Kiracılara kirayı müteahhitler mi ödüyor Yoksa devlet mi ödüyor? Devlet ödüyor. Burada kirayı müteahhitler ödüyor. Şimdi burada müteahhitler kira ödeyecek. Burada altyapı katılım bedelini müteahhitler yapacak. Burada satış fiyatları Kadıköy'ün diğer bölgelerine göre daha düşük olacak ve müteahhitin çok kar ettiğini düşüneceğiz. Böyle bir şey maalesef yok. Yani buraya üye olacak firmalar için bir adada biliyorsunuz 75 tane parselin birleşmesiyle bir ada oluşturulmuş Çevre Şehircilik Bakanlığı tarafından. Bir adada %50'den daha fazla hak sahibiyle anlaşmış olan firma platformumuza üye olabilir. Şartımız bu, ön koşul olarak bu. Ama derneğimiz başka bir şey, platform başka bir şey. Derneğimize üye olmanın koşulu %50'nin üstünü. Platform ise müteahhitler platformu değil, Fikirtepe'nin platformu ve inşaat bittikten sonra da platform var olacak ve bölgede yaşayacak aşağı yukarı 160 bin kişinin bölgede yaşayacağını öngörüyoruz. 160 bin kişinin sosyal aktivitelerine, kaynaşmasına, bölgenin gelişmesine yönelik işte sosyal kültürel etkinlikler olsun. Devletin sosyal donatılarda yapmış olduğu okul, aile sağlığı, ne bileyim İçişleri Bakanlığı'nın karakolu, muhtarlıkları, bunların hepsini sahiplenecek. Bunların hepsine ile beraber ortak proje geliştirecek bir platform olmayı hedefliyor buradaki Fikirtepe platformu. Şimdi sizin dediğiniz gibi 2010 yılında burada 100 bin lira, 200 bin lira değerinde olan yapılarla Varoş diye adlanılan bir bölge 10 yıl öncesinde, bugün 5 yıl sonrasında 18 milyar dolarlık bir ekonomiye, bir hacme sahip olacak bir bölgeyi şu anda şekillendiriyoruz. Ve bu şekillendirme sadece kentsel dönüşüm, yapısal dönüşüm, inşaat dönüşümü, altyapı dönüşümü değil, özellikle odaklandığımız yer yaşam dönüşümü. Çok ciddi hem hak sahiplerinin zenginleşmesi söz konusu, hem de buradaki kaliteli binalardan dolayı yatırımcılar olsun, yaşamak isteyenler olsun, onların kalitesinden dolayı çok ciddi üst sınıf bir grubun yaşadığı bir bölge olacak burası. Şimdi Fikirtepe deyince akla Mandıra Caddesi geliyor. İnsanlar Mandıra Caddesi'nde gidip geziyorlar. Halbuki dönüşen Fikirtepe ile Fikirtepe'nin merkezinde bir prestij caddesi oluşuyor. Yaklaşık 800 metre uzunluğunda 70 metreyi aşan bir genişlikte bir cadde hayal edin. Bu caddede 15 metre genişliğinde bir yol, onun dışında yeşil alan şeklinde, yani belki işte Hyde Park örneği verilebilir. O örnekte bir çekim cazibe merkezi oluşturacak. İşte markalarıyla, alışveriş merkezleriyle, eğlencesiyle, yeme içmesiyle bir Merkez, çekim merkezi olacak. O çekim merkezinin etrafında da o çekim merkezine hizmet eden ofisler, işte residence'lar, konutlar söz konusu olacak. Şimdi Fikirtepe Mandıra Caddesi'nden E5 bandına doğru gelişmiyor. Tam tersi E5 bandından E5'e yakın olan Medeniyet Üniversitesi'nin olduğu yerdeki caddenin adı Yumurtacı Abdi Bey Caddesi. O caddeden yukarıya Mandıra Caddesi'ne doğru bir inşaat söz konusu.
Yani böyle değil, böyle mi geliyor?
Evet, rampa yukarıya doğru bir inşaat söz konusu.
Hı hı.
O yüzden Fikirtepe deyince yatırımcılara tavsiyem önce Yumurtacı Abdi Bey Caddesi'ne, Medeniyet Üniversitesi'nin arkasındaki caddeye gidip oradaki değişimi gözlemeleri. Kentsel dönüşüm söz konusu olmazsa İstanbul ilk depremde çok ciddi bir şekilde üzülür. Çünkü kentsel dönüşüm bir rant dönüşümü değil, bir yaşam dönüşümü. Yani burada insanlarımız gidip bölgeyi incelersek, beraber dolaşalım bu röportajdan sonra, incelersek insanlarımız maalesef depreme dayanıksız konutlarda yaşıyorlar. Kentsel dönüşüm kanunu deprem riskinden insanlarımızı korumak için çıkartılmış bir kanun. Şimdi burası riskli alan mıdır? Riskli alan deyince zeminden dolayı mı risklidir? Yoksa üstündeki yapıdan dolayı mı risklidir şeklinde bir sürü dedikodularla tamam, gündem çarpıştırılıyor. Burası üstündeki yapıdan dolayı riskli alandır. 2023'e Fikirtepe bitmiş olur. 2023'e kalmaz. Aslında bir adadaki inşaat 2 maksimum 3 yıl sürede biter. Bakın. İnşaatın bitmesi için inşaat yapabilme kapasitesi var buranın. 35 bin tane konut İstanbul'un bu bölgesinde çok fazla değil. TOKİ'nin açıklaması diyor ki ben 2016 yılında 60 bin konut üretip satacağım. Biz burada 35 bin konut yapacağız ve şehrin merkezinde yapacağız. 3 yıldır maksimum bir alanın inşaatı. Biz 5 yılda tamamlanacak diyoruz. Öteki 2 yıl ne? Öteki 2 yıl buradaki arsa sahiplerinin müteahhitlerle anlaşması için kaybedilen süreç. Bu süreçte önümüzdeki 2017-2018 yılındaki teslim ve yaşam başlamasıyla çok daha hızlanacağını, ya biz karımızı niye realize etmiyoruz? Niye arsa sahipleriyle anlaşmıyoruz? Anlaşmadığımız için burası tıkandı, öteki tarafta yaptı bitirdiler. Biz halen daha hani bir yandan da ömür geçiyor biliyorsunuz gibi karlarını realize edeceklerini maksimum 2 yılda, geri kalan 3 yılda da buradaki inşaatın biteceğini ve toplamda bugün itibariyle 5 yıl sonra Fikirtepe'nin tamamlanacağını öngörüyoruz.